Evet, damat halayını da oynadıktan sonra ve hemen sıradaki düellomuza geçmek istiyorum. Son düellomuz mavi takımdan Yağmur ve kırmızı takımdan Büşra arasında olacak. Ben ilk olarak podyuma mavi takımdan Yağmur'u davet ediyorum. Yağmurcuğum, sen
Benim nefes kalmadı.
yurt dışı
<laughs>
<laughs> Çok şirinsin ya.
düğünümüz. Selin Hanım, bu konseptimizdeki kızlarımız yurt dışında evleniyor.
Aşkım.
Ben Meksika Tulum'da ve kendi düğünüm gibi birazcık.
Hayalin orada mı evlenmek?
Hayalim evet orada evlenmek. Yani hem şık olmak istedim hem rahat olmak istedim. Saçlarımla o rahatlığı verip pırlanta tozlarıyla da o şıklığı vermek istedim.
Hmm.
Peki yurt dışı düğünü olduğu zaman ne özelliği oluyordu böyle daha böyle bir gelinlik? Onu anlasın ekrandakiler de.
Ay yok yok özellikle değil, benim konseptim yurt dışıydı. Ben de Tulum'da olmak istersem nasıl
Program
Meksika'da
giyinmek isterim diye seçtim.
veriyor.
Evet.
yani sıcak bir yer. Ee, evet.
Destination wedding deniyor şu anda. Böyle hani destination wedding my darling.
Ah, okey, tamam, şimdi anladım. Tamam, tamam, okey, tamam.
Yani şey, <laughs> şöyle <laughs>
En başından böyle deseydiniz ben anlardım
Aynen öyle.
anlardım diyorsun ha.
yani. Destination with a wait deseydi ben o zaman asla bir söylemem.
<laughs> Söyle bakayım ne dedim ben? Bir daha söyle.
Destination Wedding.
Destination Wedding. Wedding, bir
<laughs>
Bitti bu kadar.
tek wedding kısmını aradım, anladım. Diğer kısmını asla.
Evet.
Bana bunu anla.
Bak bundan sonra biz sana bir destination wedding yapalım.
Valla ben e, ortaokul zamanında tabii beni İngilizce kursuna yolladı annemler. Bakırköy'de de böyle A V M'ler yeni açılıyor. Ataköy'den çıkıyorum, kursa gidiyorum İngilizce kursuna. Bir sene boyunca gittim. Bir sene boyunca What is your name ile girdim.
Bakın söyle mi çıktın?
Şey, goodbye'la çıktım.
My name is Selin ne çıktı?
Ben de.
Yani hiç İngilizceye e, kafam yok.
O kadar. Kabiliyetin yok.
Yani mutlaka bir özel ders alsam e, olur da artık ki olmak zorunda artık.
Olabilir.
Yani işim gereği olsun, kariyerim gereği.
Selin Hanım, siz isteseniz yani bunca şeyi evet başarmışsınız.
Olur tabii canım. Şimdi özel bir hoca gelecek, bana özel ders verecek. E, konu niye nasıl buraya geldi? Ben ne, ne, ne alaka?
Yurt dışı
Destination wedding.
Ha, evet,
Destination
Destination Wedding bizi
ben niye
Wedding'den geldi.
Destination
buraya getirdi.
anlattım bunu?
wedding nerelere geldi?
Destination Wedding'sin bebeğim. Yani ya benim için çok sade, çok e, kibar, güzel.
Her gelinliğe söylediğim gibi. Saçının şu önlerdeki düşüşleri beğenmedim. Komple geriye doğru yapsaydın. Ya benim sevmediğim bir tarz o. Böyle küçük düşüşler. Çiçeği zaten görmüyorum. Ben bu kadarım.
Meksika'da tabii ki olabilir ama yani şey olarak böyle hani alt kumaşından mıdır bilmiyorum, bana daha rustik bir hava verdi. Yani hani onun yerine bana işte bir Venedik deseydin eee, ya da atıyorum bir işte bir Viyana deseydin falan. Hani ona oraya daha uygun gel, geldi bana. M- Materyal olarak bana daha fazla öyle geldi. Mesela tulum ne olur mesela? Selver'in giydiği mesela gibi bir gelinlik giysen mesela bir, çünkü ya tulum neden çok meşhur? Oradaki partilerle, beach'te olan işte o insanların etnik giyinmesiyle vesaire falan. Ondan oraya çok uygun bulmadım. Bilemedim.
Çok boş değil mi Raşit? Eli ayağı bir şey var yani çok eksik. Sanki provada gibi.
Bu arada bu benim ilk tercihim değildi. Öncelikle onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşadım ilk e, tercih ettiğim elbiseyle alakalı. Ve sonrasında da çoktan hani konseptimi ve gideceğim yer e, artık hani söylemiş bulundum, geç kaldım, yani düzeltme şansım yoktu.
Değiştirseydin mekanı. Anladım, anladım.
O yüzden öyle bir şey oldu ama sus.
Sence bu gelinlik peki tuluma uygun mu?
Dürüstçe e, plaj deseydim kesinlikle hayır. Bunu asla plajda kesinlikle giymem. Ben bunu daha çok böyle e, dağın tepesinde güneş batarken daha çok böyle tuğla bir zeminin üzerinde hayal ettim. Şu an konsept kafamda var.
Dağın tepesinde de tuğlalar mı var?
Keşke size...
Ne diyorsun kız sen?
Yok yani şey yer beton
Ahşap ol olmasa mıydı?
Yer beton.
anlamında, tuğla değil yani beton anlamında, özür dilerim.
Ay anam.
O şekilde hayal ettim.
<laughs> Tamam.
Yoksa zaten tabii ki asla bu plaja yani o şekilde
Tuğla derken kiremit kastetti galiba.
Ah mı ettim bir gün evlenirsem dağın tepesinde tuğlanın üstünde falan diye.
gidilebilecek.
Ne yaptın ya? <laughs> Git düğün salonuna evlen dümdüz.
Beton.
Evet yani kolay şey değil mi aslında?
Evet. Yani sokak düğünü falan da bari yani. Hani düğün salonu yok, sokakta yapıldı falan.
Şeyi anlatmak istemiştim, hani kum değil. <laughs> O
Ha tamam.
Anladım.
kadar.
Şirin, Ponçik, Yağmur. Bir, dans edince içinden başka bir kız çıktı. Şahane. İki, e, abiyedir, gelinliktir vesaire senin suların değil. E, gelinlikten böyle bir gol yedin. Saçındaki aksesuar o böyle sanki bir ilkokul yakasının bir şeymiş gibi. O ne kafandaki?
Onu şey aslında bunun kenarlarıydı. Biz onu böyle daha hani saçıma da bir şey olsun, eksik kalmasın, o kadar boş olmasın diye. Çünkü duvak takmak istemedim. Onu böyle hafif saçımın arkasına yapmak istedim.
Bir görebilir miyim tekrar o duvak yerine tercih ettin? Yok hayatım öyle orada böyle bir Victory ve böyle yok. O saçta böyle katır katır bir şey de olmazdı. Ben senin iyi halini gördüm. Sendeki cevheri de biliyorum. Azıcık savaş bunun için. O dans eden kızın içindeki ateş çıksın kombin yaparken dedi. Anladın mı?
İnşallah.
Böyle Serhan'ın gözünün içine bakıyordun ve çok iyiydin.
Artık <laughs> atacağım kendimi yere, o mavi tabelayı görmezsem artık gerçekten bırakacağım şu an kendimi.
Vallahi istediğin kadar at. Atar atar kalkarsın iyi giyinmediğin müddetçe.
Olsun, düşeriz kalkarız, düşeriz kalkarız.
Çok da yorma kendini derim.
Hiç atma boşuna kendini. İyi yani iyi olursan puan alırsın. Bu kadar benim yorumum.
Tulum'un neresi olduğunu biliyor musun? Yani Tulum'da düğün yapıyorsun. Tulum'un neresi olduğunu biliyor musun? Ben bilmiyorum mesela yani.
E, Meksika, e, Kuzey Amerika'da ve şey e, yani ben e, kendi düğünümü gerçekten orada yapmak istedim.
Tamam, evet. Aferin. Okey.
Babam çok kişi gelemez dedi orada <laughs> yaparsan yani.
İyi, ne güzel.
Bilmiyorum, bir yolunu bulacağız artık.
Var mı öyle biri?
Yok.
Biraz zengin olması gerekiyor. Aşk, o zaman mantık evliliği mi yapıyorsun, aşk evliliği mi?
Ya bunu aslında ben bu soruyu kendime soruyorum. Yani yaşım daha yirmi iki. Tabii ki daha hani evlilik düşündüğüm bir yaşta değilim. Ama e, ben o kadar duygu yüklü bir insanım ki asla mantığı seçebilirmişim gibi gelmiyor. Çok her şeyi her şeyi duyguyla yaşıyorum. Mutluluğum mutlu, üzgünlüğüm üzgün. Hep bu şekilde yani.
Değil mi? Yani aşkım.
Selin Hanım, <laughs> siz aşık olarak evlendiniz.
Ben kör kütük. Yani ben benim kesinlikle aşk evliliği. Ben
Evlilik sizin için aşk mı mantık mı?
yani şimdiki zamana göre sorarsan eğer, tabii ki herkes çocuğunu başarılı bir iyi bir okulda okutmak ister, yurt dışına staj yapsın ister, eşinin durumunun iyi olmasını ister, güzellik bir yere kadardır, vücudu, kası, omzu, bir güzelliği, sakalı, her hepimizin yer çekimine, zamana e, yenildiğimiz gibi aşk bir yere kadar, bir yerden sonra artık ev arkadaşın oluyor yani e, değişiyor yani hani gene aşk değil de başka türlü oluyor yani sohbet edebilmeli insan.
Yenildiğimiz olacak.
Ee,
Sen bu hayatta mantık evliliği yapacak en son insansın. Hiç boşuna yalan söyleme. Ben seni şu kadar tanıyorsam.
tabii ben genç kızlarımız için söyledim. Yani tabii ki ben, ama ben böyle olmamışsın ama gerçekten yani. Aşk evliliği tabii ki de. Ama tabii ki de çalışarak da kazanarak da hani iki taraf da karşılıklı hayatına devam ettirebilir. Yani keşke sormasaydım bu soruyu.
Daha çok taze bence ondan yani böyle şu an.
Evet.
Çok yeni yani çok.
Ama tabii siz her zaman yani hani en azından aşkla beklesin. Bir de hani aileler de bazen çok fazla böyle genç kızları evlen bak öyle böyle diye yönlendiriyor. Ondan sonra kötü şeyler oluyor. Boşanmalar mesela, istemeden evlenenler de oluyor.
Selin bir şey soracağım sana.
Hı hı.
Severek mi ayrıldın?
E, tabii severek ayrıldım. Yani istemedim.
Ben sizi üzdüm.
Evet, üzmüyorsun, soruyorsun ama yani hani insanlar da bu sefer şey diyecekler bak hani ee, reyting uğruna şey yaptı, yok bunu yaptı.
Üzdüm, tamam.
Gerçekten buradan her şey en doğalıyla, yani ben storylerde de her zaman kendimi en doğal şekilde, hatta dalga geçiyorlar biliyorsunuz, ben çok sulu gözlü bir insanım ama ben böyleyim yani, her yani en ufak bir şeyde gözlerim dolabiliyor yani, ben duygusal bir insanım.
Ne güzel, içiniz dışınız bir. Ben burada kızları da soruyorum.
Evet ama kesinlikle ben o mantık evliliğimi, aşk evliliğimi sorusunu sordum ama yani benim için tabii ki de aşk evliliği yani. Hiç yani mantık, para benim için çok geri planda yani.
Aşk evliliği.
Mutlu olayım, huzurlu olayım.
Aşk evliliği.
Selver'in dediği gibi iki oda bir salon evde olayım. E- eşim işe gitsin, ben gideyim. Ama huzurlu olayım. Akşam televizyonum olayım, cipsimi izleyeyim. Hakikaten buna okeyim yani. Para derdinde bir insan olsaydım zaten yıllar önce ailemi terk etmezdim. Bazı şeyler yaşayamayabilirdim. Öyle yani. O yüzden bence aşk evliliği. Kim ne derse desin. Var olun. Yani para bir şekilde çalışılır, edilir, bilmem ne yapılır. Ben ilk sosyal medyaya girdiğim zamanlar e, giderdim e, o taş satılan, ne taş tuş satılan bir yer var ya, Eminönü. O Tahtakale'ye falan giderdim, küpe alır yapardım.
Tahtakale.
Instagram sayfası açmıştım. Seda Sayan burada program yapardı. Seda abla şunu kulağına takıp tanıtır mısın derdim. Para kazanayım diye, iş yapayım diye. Yani bir şekilde kazanın.
O zaman da bir şey üretiyordunuz. Her zaman üret.
Evet, o zaman da küpe yapıp satıyordum.
Aha.
Ee, eşimle beraber bir şey alıp satıyorduk. Yani hani yine bir şey vardı. Hani insanlar şu an diyor ya kolay para kazanıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Hani biz de o zaman küpe yapıp sata, ya küpe, Tahtakale'ye giderdim, taşları alırdım, arkaya yapıştırırdım. Instagram'da sayfa açmıştım. Geliyordum, Seda ablayı tanıyordum burada. Seda abla taksana derdim. Bir Instagram'ımı etiketlesene derdim. Veya kendim arkadaşlarıma yapardım. E, hashtagler koyardım.
Bir şey söyleyeceğim.
Öyle, yoksa bu telefon herkesin elinde var.
E, hashtag etiketleme deyince daha önceki düelloda bir kısacık konusu geçti. Düğünümde ilk kez ünlü olduğumu anladım dediniz siz.
Evet, evet.
N- Yani nasıl, onun hikayesini birazcık çok kısa açar mısınız bize?
Şimdi şöyle, e, Acun Bey'le mesela Şeyma Hanım'ın nasıl düğünü çok konuşulmuştu. O zaman e, paylaşmıştı. İstatistiklerini görmüştüm e, Şeyma Subaşı'nın. Sonra kendim düğünden sonra istatistiklerimi görünce iki katı olduğunu, çünkü hani onların ünlü olduğunu biliyoruz zaten. Ondan sonra ben de sosyal medyada e, olduğum için bir şekilde insanlar hani Anlamıyorsun ne kadar popülersin, ne kadar şeysin. Hani onlar her zaman bir kanal sahibiydi, işte evlendi falan. Ben de izlediğimde aa dedim ki ben daha çok izlenmişim. Benim düğünüm daha çok izlenmiş. Bunu görmüştüm ben. Kendi o da o zaman e, Şeyma Subaşı paylaşmıştı. Ben iki katını kendimde görünce ay dedim ben daha mı ünlüyüm ne? Öyle demiştim.
Kaç izlenmişti hatırlıyor musunuz?
Çok yüksek yani. Yani o zamanki dört milyon story'm izlenmişti. Yani dört milyon izlenen bir story yoktur Türkiye'de şu an.
Aha, dört milyon. Evet, hep bir milyonlarda, bir buçuk milyonlarda falan değil mi?
dört asla yoktur. Benim bir buçuk milyon, bir iki yüz, en ufak magazine çıktığımı bir sekiz yüz, iki milyonu bile görmüyorum hani.
Hı hı.
Hani çok büyük bir olay işte geçen haftalarda yaşadığım olaydan dolayı iki buçuk milyon falan gördüm ama düğünümde dört milyonu görmüştüm. Şok olmuştum. Hatta sabah kalktım hemen reklam attım.
<laughs>
Ne yapayım, işim bu.
Evet doğru.
İnsanlar sosyal medyada paylaşım yapıyorsun, ne para mı? O benle beraber bir sürü insan para kazanıyor. Kargocusu da kazanıyor, o da kazanıyor. Hani burada nasıl jüri kazanıyor? Işıkçısından, makyözünden, bilmem çiçekçisinden ki herkes nasıl kazanıyor? Benimkinde de öyle. Hani e, o da bir ekip işi yani sonuçta.
Ekip işi, o da bir ekip işi aslında. Zaten hiçbir iş ekipsiz olmuyor.
Herkes işini yapıyor. Herkes nasıl evleniyorlar? Ertesi gün balayı yoksa düğüne gidiyor, e, işine gidiyor.
Aha.
Biz de öyleyiz yani. Baktım ki yok balayıyla falan gitmedik.
Balayına nereye gitmiştiniz?
O futboluyla devam etti.
Gitmediniz mi? Ha.
Ben de ertesi gün şirkette olmam gerekiyordu. İşe gittim.
Aa, hiç balayı da yok.
Yok balayı yok bizde.
Evet, teşekkür ediyorum sizlere bu güzel sohbetiniz için. Yağmurcuğum, sana da teşekkür ediyorum. Seni şimdilik sahnedeki yerine alabiliriz. Ve Yağmur sahnedeki yerine geçerken ben rakibi kırmızı takımdan Büşra'yı davet ediyorum.
Konseptin yurt dışı ama Ankara havası.
Evet.
Bence Almanya'da evleniyorsun.
Evet, Almanya'da yaşıyorum.
Evet. <laughs> Almanya'da yaşıyor.
Orada evleneceğim zaten büyük ihtimalle ama bizim Almanya'daki düğünler zaten hani orada da kültürü sürdürüyoruz.
Hı hı, tabii.
Hani Ankara havası halay falan oynuyoruz. Yani o kadar yurt dışı düğünü özel bir şey yok yani. Sonuçta Türk'üz, orada da aynı düğün yapıyoruz.
Ee, Büşra'cığım çok güzel bir, yani çok zarif, kabarıklığı yerinde, güzel bir şey. Raşit dedikten sonra artık bakar oldum tabii, o içindeki şey belli oluyor ama yapacak bir şey yok. O teknik bir şey. Şimdi onu öğretti bana, her geline bakarım ben. Ee, duvağın çok güzel. Bir de başına hafif eğer misin lütfen?
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel olmuş. Budur yani.
Teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş.
Teşekkür ediyoruz. Raşit Bey, sizden de alalım yorumunuzu.
Çok beğendim. Özellikle o işlemi yeri böyle başörtüsünün içine sokman, o e, duvağın oradan çıkması gördüğüm en güzel gelin başlarından biri tesettürde. Çok sevdim. Gelinlikle alakalı zaten benim bayağı bir gözüm takıldı o e, tarlatana.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Bu arada kumaş ve üzerindeki işleme Z- Zahra ile aynı. Güzel, iyi duruyorsun. Ama e, burada en çok puanı esasında baş bağlamına veriyorum ben. Onu çok sevdim. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz ve son olarak Selin Hanım.
Vallahi gel, yani bildiğin sanki şimdi evlenecekmişsin gibi, yani o enerjiyi veriyorsun. Ruhun hani var mı biri peki?
Yok. Yok.
Bence başka ilişki konusunda girme
İstiyor musun?
Yani
çünkü sana gelecek gene sonra.
Evet, ay evet doğru söylüyorsun.
<laughs> Hiç sakın girme yani.
Yok. Ağlattım artık sonunda, bir
Tamam, yani yok artık yeter,
Ya ağlama değil,
dahaki tövbe.
söz verdin artık.
soru gelecek yani.
Tövbe.
Oysa sor, sor,
Gelmesin.
Sormayacağım.
sorun, yanlış anlama, sorun değil.
Var mı birisi daha gel, yani istiyor musun erken evlilik?
e, yok. E, ileride isterim ama şu an öyle bir şey düşünmüyorum.
Süper.
Ben zaten annemden ayrılamam ya.
Ay öyle bir ayrılırsın ki bir sev bak.
<laughs> Anne falan görmez.
<laughs> Evet anne gözü, ay, tabii annenden zaten ayrılma da yan daireye geçersin gene gidersin.
Evet. Öyle de olabilir. <laughs>
<laughs> Yani kocişko başkadır. Yani şey sen söyle, çok güzelsin. Raşit Bey'e komple katılıyorum. Bige Hanım da zaten söyleyeceklerini her şeyi söyledi. Çünkü gene çok aradayız. Yani ben kendi adıma söylüyorum.
Bittiyse yorumunuz, o zaman ben Yağmur'u da yanıma alayım. Bakalım jüri değerlendirmesine geçelim. O zaman Selin Hanım'la başlamak istiyorum. Bugünün son düellosunda sizin bir başka güzeliniz kim Selin Hanım?
Bu düelloda bir başka güzelim bir.
Ama sen de çok güzelsin.
Ve Büşra jürimizden ilk puanını alıyor. Raşit Bey, sizinle devam edelim.
Bu düelloda benim de bir başka güzelim.
Yes.
Büşra.
Teşekkür ederim.
Kırmızı takımdan Büşra jürimizden ikinci puanını da aldı ve son olarak Bige Hanım.
Bu düelloda benim bir başka güzelim Büşra.
Teşekkür ederim.
Ya o saçını birazcık daha böyle bir şey yapsaydın.
Ve Büşra jürimizden üç tam puan alıyor ve takımına bir altın daha kazandırıyor. Kırmızı takım üç, mavi takım bir puanda. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Ben ilk olarak üç birlik üstünlükle günün galip takımı kırmızı takıma bir alkış istiyorum. O zaman dilerseniz